Evet, Sure-i Ali İmran'dan okumuş olduğumuz Ayet-i Celile-i Rabbaniye'de Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri bizlere ne buyuruyor? Birlikte müzakere ve mütalaa edelim inşallah. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullar, ey müminler. İttekullâhe, Allah'tan korkun. Nasıl korkun? Hakka tukatihi, hakkı ile korkmakla korkun. Ve lâ temûtunne, siz ölmeyin, asla siz ölmeyin, illa ancak ölün ve entüm, halbuki siz müslimun, Müslümanlar olduğunuz halde ölün. Muhterem Müslümanlar, bu ayet-i kerimeyi dikkatle incelemek lazım. Bu ayet-i kerimenin tehdidinden son derece ziyadesiyle korkmak lazım. Bu ayet-i kerimenin tehdidine düçar olabilme tehlikesini hiçbir zaman dikkati nazarımızdan kaçırmamamız lazım. Çünkü bu ayet-i kerimede Allahu Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'in başka ayetlerinde olduğu gibi ya eyyühen nasu diye başlamıyor. Veya ya eyyühel kafirun diye başlamıyor. Mesela Kafirun suresi hemen hemen hepimizin ezberindedir. Namazlarımızda zamm-ı sure olarak okuruz değil mi? Orada nasıl başlar Mevla? Kul ya eyyühel kafirun. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de ki ey kafirler diye başlar ve kafirlere söylenmesi gereken sözler devamında söylenilir. Yani Mevla Teala Hazretleri yaratmış olduğu kullarına hitap ederken bazen ya eyyühel kafirun, ey kafirler, ey inkarcılar diye hitap eder Kur'an'da. Bazen ya ehlel kitap, ey ehli kitap diye kullarına hitap eder Hristiyan ve Yahudilere. Bazen ya eyyühen nas, ey insanlık aleminin tamamı, diye hitap eder Allahu Teala Hazretleri. Bazen de ya eyyühellezine amenu, ey müminler diye hitap eder Mevla Teala Hazretleri. Allah'ın Kur'an'da kullarına hitap şekillerinde bu şekilde farklılıklar vardır. Ya ehlel kitap, ey ehli kitap, Hristiyan ve Yahudiler, onlara nida ediyor Mevla. Ya eyyühel kafirun, ey kafirler, onlara nida ediyor Mevla. Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, ey inananlar, müminlere, Müslümanlara yani bize hitap ediyor. Ya eyyühen nas, ey insanların tamamı, bütün insanlık alemine hitap ediyor. Ya eyyühen nebiyyü dediği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e özel hitap ediyor. Ya eyyühen nebiyyü diye başlayan ayeti kerimeler de çoktur. İşte Allah'ın kelamı kadiminde, Kur'an-ı Azimüşşan'ında biz kullarına karşı kullanmış olduğu hitap şekillerinden, hitap üsluplarından birçoklarından biri olan Ya eyyühellezine amenu, ey müminler diye bu ayeti kerimede Mevla hitaba başlıyor. Hitaba ey müminler diye başlıyor olmasına rağmen devamında birinci bizi hayrete düşürecek olan, şaşırtacak olan birinci madde Ya eyyühellezine amenu, ey müminler diye başladığı ayetin devamını ittekullah hakka tukatih, Allah'tan hakkıyla korkun diye devam ettiriyor. Yahu bu zaten hitap ettiği zümre ayeti kerimenin başından açık bir şekilde anlaşıldığı üzere hitap ettiği zümre müminler zümresi, Müslümanlar zümresi. İmanımız varsa, müminsek, Müslümansak devamında Allahu Teala Hazretleri bizi benden hakkıyla korkun diye davet ediyor, tehdit ediyorsa demek ki buradan anlaşılması gereken bir mesele var. Sadece mümin olmakla, ben müminim demekle, ben Müslümanım demekle, elhamdülillah Müslümanlardanım, elhamdülillah müminlerdenim demekle, dünya ahiret saadetine yalın, yalnız bu sözü söylemekle erişmeyi garantileyemeyeceğimizin bir alametidir ki ey iman edenler hitabının ardından Mevla benden hakkıyla korkun buyuruyor. Sadece mümin olmakla, yalın Müslüman olmakla dünya ahiret saadetini garantileyemezsiniz. Cehennemden azad olamazsınız, emin olamazsınız.
Cennete cemalullah'a erişemezsiniz, kavuşamazsınız. Ya ne olacak? Mümin olmakla beraber bir de benden hakkıyla korkacaksınız. Sadece lisanınızla ben Allah'tan korkuyorum da demeyeceksiniz. Çünkü ayet-i kerimenin devamında da evvela Mevla ittekullah, Allah'tan korkun buyuruyor. Sonra bunu pekiştirmek için hakka tukatihi, Allah'tan hakkı ile korkmakla korkun. Yani sadece lisanınızla ben Allah'tan korkuyorum demeyin. Lisanınızla haliniz, sözünüzle icraatınız birbirini desteklesin, birbiriyle çelişmesin, birbirine muvafık olsun. Lisanınızla ben Allah'tan korkuyorum dediğiniz gibi haliniz, icraatınız, ameliniz, davranışınız da buna uygun olsun, bunu desteklesin. Allah'tan hakkıyla korkun. Sadece sözlü olarak ben Allah'tan korkuyorum demekle yetinmeyin. Allah'tan hakkıyla korkun emrini Allah kafirlere söylemiyor. İnsanların tamamına, geneline söylemiyor. Ehli kitaba, Yahudiye, Nasraniye söylemiyor. Peygamber-i Zişan'a söylemiyor. Bu ayeti kerimede biz müminlere, Müslümanlara bunu söylüyor. Müminseniz, Müslümansanız Allah'tan hakkıyla korkun. Hazreti Ömer radıyallahu anh kendisi halife olduğu zaman maaşlı bir eleman tutmuştu kendine, ücretli bir kişi tutmuştu. Ücretini de devletin parasıyla değil, kendi parasıyla temin ederdi. O ücretle tutmuş olduğu kişinin görevi, almış olduğu ücret mukabilinde Hazreti Ömer'e sunacağı hizmet, her gün birkaç kez gelip toplum içerisinde devletin reisi olan, halifesi, emirül müminin olan, lider olan, devlet başkanı olan Hazreti Ömer'e toplum içerisinde ey Ömer Allah'tan kork, öleceksin diye uyarıda bulunmasıydı. Almış olduğu ücret mukabilinde Hazreti Ömer'e sunması gereken hizmet buydu. Hazreti Ömer radıyallahu anh, işte kolay Hazreti Ömer olunmuyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh bu ve buna benzer amelleri vasıtasıyla Hazreti Ömer oldu. Yani Hazreti Ömer olmak ne demek?
Allah Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir numara. Sonra ululazim peygamberler, sonra diğer peygamberler, sonra Hazreti Ebubekir Sıddık, ondan sonra Hazreti Ömerül Faruk. Yani Allah'ın Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar, bugünden de kıyamete, Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar yarattığı, bugünden de kıyamete kadar yaratacağı bütün kulları içerisinde peygamberlerden sonra Allah katında en faziletli, en değerli ikinci kişi. Kim? Hazreti Ömer radıyallahu anh. Bir Hazreti Ebu Bekir, iki Hazreti Ömer. Allah katında Allah'ın yarattığı ve yaratacağı kullarının içerisinde peygamberlerden sonra en değerli ikinci insan işte böyle olunuyor. Ücret mukabili bir adam tuttu. Adam ona gelip toplumun içerisinde ya Ömer Allah'tan kork diyordu. Hazreti Ömer'e bu kişi gelip ya Ömer Allah'tan kork diye bağırdığı zaman toplum içerisinde Hazreti Ömer radıyallahu anh atının üzerindeyken bile bu sözü duysa atını durduruyordu, aşağı inip secdeye kapanıyordu. Allah'a secdeye kapanıyordu, gözyaşları içerisinde titriyordu. Allah'tan affını, mağfiretini talep ediyordu, Allah'ın merhametini talep ediyordu. Böyle Allah'tan korkmakla, böyle titremekle Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh oldu. Yani peygamberlerden sonra yaratılmış en üstün ikinci insan oldu. Ve Allahu Teala Hazretleri bu hakkıyla korkma emrini, Allah'tan hakkıyla korkma emrini söylediğim gibi kafirlere, ey kafirler siz kafirsiniz, imansızsınız. Bu imansızlık hali üzere ölürseniz ebediyen cehennemlik olacaksınız. Allah'tan korkun, gelin iman edin şeklinde değil bu hitap. İmanı olmayanlar için değil. Ki bizim imanımız bizim en büyük senedimizdir, en büyük dayanağımızdır, en yüce umudumuzdur.